AK Parti mahallesinde neler oluyor? Sürekli kavgalar bir taraftan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan sonrasında yeni arayışlar var. Kimisi Fidan'ı, kimisi işte Bilal Erdoğan'ı işaret eden paylaşımlar yapıyor.
Süleyman Soylu da var.
Süleyman Soylu da devreye girdi ama Şamil Tayyar'la Cem Küçük'ün arasındaki tartışma, kavga bizi iki bin sekiz yılına götürdü. Şamil Tayyar'ın çıkışları.
Evet.
Şamil Tayyar aslında Cem Küçük'e sabrettiğini ifade etti canlı yayında. Yani <laughs> ben dedi aslında daha karşılıklı, daha sert ya da daha açık konuşurum ama bu konuşmalar başka yerlere zarar verir diyerek sözlerini yumuşatarak aktardı.
Evet.
Şimdi Cem Küçük e, hani yargı süreçleriyle ilgili adeta kehanetlerde bulununca hüküm veriyor.
Hüküm veriyor.
Yani böyle olması lazım, şöyle olması lazım deyince Şamil Tayyar da iki bin sekiz hatırlatması yaptı. Sen dedi hakim misin, savcı mısın, avukat mısın dedi. Kelimenin hani tam manasıyla.
Peki iki bin sekizde ne vardı? Ergenekon süreci vardı değil mi?
Orada da elinde bavullarla, çantalarla gezen gazeteciler vardı.
Ha, e, işte orada da hüküm Mehmet Baransu vardı. Çok güzel anımsattınız. Şimdi en başta şunu bir kere vatandaşımızın dikkate alması lazım. Ya Bank Asya denen bir finans kuruluşu A K P döneminde bizzat Sayın Erdoğan dönemi el, beraber açtılar geçmişte. İstanbul Büyükşehir Belediye olsun, A K P'li Büyükşehir Belediye'nin yan iştirakları, özel sektörde şey sözleşmeli çalıştırdıkları bütün elemanlara bu bankadan maaşlar yatırıyordular. Diğer taraftan on beş Temmuz sonrası bu bankadan işlem yapan memuru, işçiyi artık kim olsa FETÖ'cü diye ya görevden aldılar ya uzaklaştırdılar. Ya bu arkadaşlar Cem Küçük, Abdülkadir Sevri, Rasim Ozan Kütahyalı Pensilvanya'da dizinin dibine oturdular ve bunlar hala ekranlarda Türkiye'nin gündemini yorumluyorlarsa burada bir ne diyelim başka bir
Yorumlama bak, gazeteci yorumlayabilir. Gazeteci soru sorabilir. Gazeteci almış olduğu kulis bilgilerini paylaşabilir. Ama Cem Küçük programlarında ya da bu programda ya da Cem Küçük gibi bazı gazeteciler e, hüküm veriyorlar. İşte belediye şunu aldı bunu yaptı. Belediye şuradan parayı aldı buraya verdi gibi hüküm verince Şamil Tayyar da geçmişte FETÖ borsasını gündeme getiren gazeteci, aynı zamanda AK Parti'de milletvekilliği yaptı.
İstanbul borsasını da gündeme getirdi.
Ondan sonra o e, özellikle Gaziantep üzerindeki sanayici ve iş adamlarının FETÖ borsası üzerinden nasıl yırtmaya çalıştıklarını gündeme getiren gazeteci. O da dayanamadı programda ve kendini hakim yerine koyuyorsun, savcı yerine koyuyorsun çıkışlarını yaptı. Şimdi burada eklemek istediğin son bir cümlen varsa alalım. Sonra bir başlığımız daha var.
Yani burada bir kez daha söylüyorum. Dün Gülen'le beraber aynı salatayı yiyen, Aynı hıyarı ısıranlar bugün hala Türkiye'de ekranlarda boy gösterip işte siyasete, ekonomiye, sosyal hayata kaftan biçmeye çalışıyorlarsa bu ülkede FETÖ'yle mücadele ediyoruz diyenler yalan söylüyordur.
Pensilvanya'da Pensilvanya tabelasının altında boy fotoğrafları çektirenler, Fethullah Gülen'in FETÖ'nün öldü gitti geberdi. Masasında maklube miydi o ondan sonra ona kaşık sallayanlar bir şekilde serbest dolaşıyorlar. Kısmi olarak bir kısmı. Elinde sürahiyle bekleyen o, yani sürahi tutan el yargılanıyor. Neyse, evet. E, bu da başka bir e, fotoğraf, başka bir manzara. Mücahit Birinci zaman zaman gündemimize geliyor. Mücahit Birinci özellikle İstanbul Borsası kapsamında Özgür Özel tarafından gündeme getirilmişti. Ve sonrasında çok hızlı bir şekilde önce AK Parti içinde tartışmaların, hatta küfürleşmelerin merkezinde olan bir isim oldu. Ardından M Y K tarafından atılmadan istifasını verdi. Kendi görevinden uzaklaştırdı kendini, istifa ettikten sonra sessizliğe bürünmüştü. Ancak bu zamana kadar bugün bir paylaşım yaptı ve Mücahit Birinci e, içeri dönük bir eleştiride bulundu. Yani AK Parti'nin içine dönük bir eleştiride bulundu. E, şöyle yapalım. Şöyle direkt ben okuyayım, hiç yorumlamadan okuyayım. Bir yanda Recep Tayyip Erdoğan gibi asrın lideri ve kurmayları var. Hepsi birbirinden kıymetli. Diğer yanda ise burun kıvırdığımız Özgür Özel ve ne idüğü belirsiz ekibi. Erdoğan ve ekibi harıl harıl çalışıp üretiyor ama gündemi belli bir süredir Özel ve ekibi belirliyor. Bu işte bir terslik yok mu? İletişim metotlarını neden kullanamıyoruz?
Yalnız aynı Mücahit Birinci az önce bir tweet attı Özgür Özel'e. Özgür Özel'in değerli Özgür Çelik'e pardon, değerli yol arkadaşlarım, telefonlarım kilitlenmiş durumda, aramalara ve mesajlara dönme mümkün değil diye yazdı. Mücahit Birinci de alıntıyarak kesme valı, mal varlığın incelenmeli senin, rüşvet malı koltuklarda ilelebet hükümran olacağını mı sandınız? Ona buna operasyon çekmeye kalktınız. İpliğinizi pazara sermayeye devam. Yani düşünsene. <laughs> Yani çok güzel atasözlerimiz var bu konularda da. İşte kanunlar müsaade etmiyor.
Evet. Ee, Ensar Aytekin de bir paylaşım vardı. Onu da verelim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı İstanbul İl Kongresi'nin iptaliyle ilgili bir paylaşım yapmıştı. Onu da verelim, sonra reklama gidelim. Hazırsa onu da ekrana yansıtalım arkadaşlar. Az önce vermiştiniz.
Ensar Aytekin, evet. Ensar Aytekin, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, İstanbul Kongremize ilişkin verilen kararın hukukla zerre alakası yoktur. İstanbul'un seçilmiş başkanı Özgür Çelik'tir. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili Türkiye'nin hiçbir yerinde seçilmediği koltuğa mahkeme kararıyla oturamaz diyerek o da Gürsel Tekin'e bir gönderme yapıyor. Mahkeme kararını bir verelim, oradaki üç cümleyi okuyayım. Mahkeme kararını verelim, sonra reklama gidelim. Mahkeme kararı, mahkeme neye göre kongreyi iptal etti? Onu hemen ekranlara yansıtalım. Şimdi mahkeme üç şeyden bahsediyor. Bir, diyor ki başvuru yaptığınız kongre yerinin dışında bir yerde kongre yaptınız. Yani diyor ki Sarıyer ilçesinde kongre yapacaktınız diyor. Onun yerine başka bir yerde kongre yaptınız. Bir. İki, bu noktada diyor oy kullanan delegelere, oy kullanacak delegelere para teklif ettiniz, para verdiniz diyor. Yani tespit edildi diyor. yüz elli bin lira ile üç yüz elli bin lira arası telefon ve tablet hediyeleri ve iş vaadinde ve bazı maddi menfaatler de bahsettiniz diyor, bulundunuz diyor.
Ya toplamda yaklaşık bir yüz.
Ve altı yüzün üzerinde kongre delegesi varken bunun üzerinde diyor oy kullanıldı, tespit edilmiştir ifadelerini kullanıyor. Bu nedenden dolayı tedbiren kongre iptal edildi diyor.
Şimdi bizim Uğurcan Çakır'a da e, ölene kadar Trabzonsporluyum demişti. E, şimdi otuz altı milyon verince Galatasaray'a gitti. Şimdi bu delegelere, katılan delegelere atıyorum o zaman e, A model telefon verilir. Dışarıdan birisi de B model, daha üst model telefon verilince bana telefon verdi de, diyebilirler mi? Diyebilirler.
Efendim kısa bir ara, sonrasında Türkiye'nin tartışılması gereken gündem maddeleri çok fazla. Bu maddeleri de bu başlıkları da konuşacağız. dört Eylül'de çok önemli bir mahkeme var. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın mahkemesi. Hüseyin Baş hakim karşısına çıkacak. iki yüz günü aştı. Yaklaşık neredeyse altı ay oldu. Değil mi Murat Çabaz? altı ayı da aştı.
dokuz ay, dokuz ay.
dokuz aydır. dokuz aydır e, şu anda Hüseyin Baş e, yurt dışı tedbir kararı ve imza atarak e, bu manada yurt dışına çıkış yasağı ve imza atarak dokuz aydır aslında bir süreçten geçiyor. Bir yargı sürecinden geçiyor ve bu sürecin ilk mahkemesi gerçekleşecek. Peki ilk mahkeme öncesinde Bağımsız Türkiye Partisi parti sözcüsü Lütfullah Önder bir paylaşım yaptı. O paylaşımı ekrana yansıtalım arkadaşlar hazırsa. B T P sözcüsü Lütfullah Önder'in paylaşımını verelim. O paylaşımla birlikte programımıza başlayalım. Evet, Lütfullah Önder özellikle e, dört Eylül'de yapılacak olan, Perşembe günü saat onda gerçekleşecek olan bu mahkeme öncesinde şöyle bir paylaşım yaptı. Siyasal iktidarın başlattığı muhalefeti susturma sürecinin ilk kurbanı oldu Hüseyin Baş diyor. dokuz aydır adli kontrol uygulanıyor. dört Eylül'de ilk kez hakim karşısına çıkacak. Genel Başkanımız Hüseyin Baş'ın suçu siyasal iktidarın hoşuna gitmeyecek eleştiriler yapmak diyor ve Hüseyin Baş yalnız değildir hashtag ile birlikte X hesabından bir paylaşım yapmıştı. Onun haberi hazırsa hemen haberi verelim. Sonrasında Murat Cabaz'la birlikte Hüseyin Baş'ın, Bağımsız Türkiye Partisi liderinin dört Eylül'de saat onda görülecek olan mahkeme sürecini konuşalım.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş hakim karşısına çıkıyor. Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla hakkında dava açılan Hüseyin Baş ilk kez hakim karşısına çıkacak. B T P liderinin davası dört Eylül Perşembe günü İstanbul on birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Dava saat onda başlayacak. B T P lideri Hüseyin Baş'a dokuz aydır yurt dışı yasağı ve haftalık imza atma tedbiri uygulanıyor. Hüseyin Baş katıldığı bir YouTube yayınında hakkında açılan dava hakkında şunları söyledi.
Yani siz de muhalefetin bir parçasısınız. Yani siz bu süreçte nerede durmaya çalışıyorsunuz ya da ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Biz bu sürecin mağdur tarafındayız. Ben de bir adli kontrol sürecindeyim. Hatta bugün imza atmaya gideceğim. Buradan çıktıktan sonra yine gidip imza atacağız. Saymadım ama yani saymayı bıraktım bir yerden sonra. Ya, yanlış hatırlamıyorsam kırk tane falan imza attım. Her hafta gidip imza atıyoruz. Yurt dışına çıkış yasağımız var. Yani bu süreçten nasibini alanlardan biriyim ve ilk, yani Ocak başında bizim sürecimiz başladı. Dolayısıyla bizim durduğumuz yer şurası. Biz siyasi bir ikbal, siyasi bir menfaat, bunu tartışmıyoruz. Biz ülkenin geleceğini tartışıyoruz. Ben şu tarafta duruyorum. Elbette ki yaşadığımız süreçler benim kanaatimce işte Türkiye'de anlatılan terörsüz Türkiye, işte ondan sonra yolsuzluk operasyonları, şunlar bunlar hepsi bağlantılı. Suriye'deki gelişmeler bunlarla bağlantılı. Muhtemelen Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim bile Türkiye'de yaşananlarla bağlantılı şeyler ama ben işin şu tarafındayım. Biz Türkiye'de nesilleri kaybeden bir vaziyetteyiz. Yani dünya bambaşka yere gidiyor ve biz hala çok basit şeylerle ve çok yanlış şeylerle uğraşıyoruz.